Günaydın canlarım, günaydın güzellerim, günaydın gençler ve daima genç kalanlar ve günaydın genç kalmakta kararlı ve ısrarlı olanlar. Akşam Tarafsız Bölge isminde bir taraflı bölge <laughs> konuk olduk. Ya konuk olduk derken biz konuk olmadık. İzleyici olduk ama o kadar özdeşleştik ki Ekrem İmamoğlu ile artık sanki onun olduğu bir yerde ben şahsen kendi adıma konuşayım, ben de varmışım gibi geliyor. Hayret ya, çok ilginç bir şey bu. Çok dürüst bir çocuk, adam. Çocuk demeyeyim tabii, koskoca adam. Çok dürüst. Alışıldığın dışında <laughs> dürüst. Abi politikacı deyince böyle dürüst, dürüst adama alışamıyoruz. A K P'liler hiç alışamıyorlar, hala alışamıyorlar. Ya bir insan nasıl bu kadar dürüst olabilir diye. Ve hiç öfkelenmiyor. Ahmet Hakan delirtmek istedi adeta. <laughs> Çıldırtmak istedi. Yani o Binali Yıldırım'ın karşısındaki Ahmet Hakan yok tabii ki haliyle. Ama hiç oralı olmadı. Çok gayet güzeldi. Hay Allah ya, çok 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 hoş şeyler oluyor Türkiye'de. Onun için enseyi karartmayın diyorum size. Daha da of, daha çok güzel şeyler olacak. Şimdi kim ne derse desin Ahmet Hakan zeki bir adam bir kere. Kesinlikle zeki bir adam. Öyle yani. Geleceksiniz. Ee, İslamcı bir kanaldan Türkiye'nin en seküler tele gazetelerinden biri o zaman, o zamanlar, o zamanlar Sabah'ta yazmaya başlayacaksınız. Oradan sizi Doğan Medya'nın patronu Aydın Doğan çalmak için alacak, gazeteden çıkartacak, altı ay hiçbir iş yapmadan sizi İngiltere'ye gönderecek, Londra'ya, Londra'daki kendi otelinde konuk edecek. Size İngilizce, eh işte yani öğretebildiği kadar, öğrenebildiği kadar öğretecek. Sonra size Hürriyet'te yarım sayfayı geçen köşe verecek. Ya bu herkese verilecek bir şey değil. Yani Aydın Doğan da sokaktan geçen bir adama bunu vermez. Ya bir defa bunu kabul edelim. Ahmet Hakan zeki bir adam. Ahmet Hakan'ın kadar zeki bir adamın dün gece Ekrem İmamoğlu'nun anlattıklarını anlayamamasını aklım almadı. O kadar basit anlatıyor ki inanın Bilal bile dinlese şak diye bir seferde anlardı. Ahmet anlamadı abi. <laughs> Mesela bir şey soruyor. Diyor ki Ahmet Hakan'a e, diyelim ki A K P Genel Başkanı oylarımızı çaldılar dedi, değil mi? Dedi. Demedi mi? Dedi. Şimdi Binali Yıldırım ne dedi? Çünkü çaldılar dedi, değil mi? Bunları dedi, duyduk bunları kulaklarımızla.
Şey ne dedi o pirinç bıyıklı <laughs> Ali İhsan? O dedi ki vallahi hiçbir şey olmasa bile dedi, bir şey olduğu kesin ama dedi biz ne olduğunu fark edemiyoruz dedi. Dedi mi abi? Dedi. Bütün bunların hepsi dendi abi. İmamoğlu bunları hatırlatıyor. Dedi mi diyor? Ahmet'ten çıt yok. Dedi mi diyor? Çıt yok. Neden? Evet, tembihli. Sakın ola sana bizim dediklerimizi dedirttirmeye çalışacak. Evet deme. Sen en azından sessiz kal ki dinleyenler bizim de öyle dediğimizi bir defa daha işitmesinler. E, kesinlikle öyle abi. Ya insan gayri ihtiyari, Erkan Yolaç'ın programlarında vardı ya, emme basma tulumba gibi gayri ihtiyari en azından bir kafayı sallar ama Ahmet dersini iyi çalışmış. Demedi mi diyor? Demedi diyemiyor çünkü dedi Cumhurbaşkanı. Ama dedi de demiyor. Kafayı da sallamıyor. E, e, Erkan Yolaç'ın programına katılsa kesin kazanırdı. Canlarım, aslında çok basit tabii. Ha belki, belki başkaları anlamamış olabilir diye ben bir de kendi yöntemimle anlatayım. Tabii Ekrem İmamoğlu nazik adam, nazik insan. Benim anlattığım tarzları kabul etmez. O mutlaka kendi felsefesi, kendi ilkeleri çerçevesinde anlatıyor bir şeyleri. Ama ben daha farklı anlatayım. Şimdi efendim bu seçim sandıklarında hani bizim oylarımız diyor ya e, şey e, Binali Yıldırım ya da işte e, Sayın Cumhurbaşkanı ya da e, tabii Sayın Cumhurbaşkanı değil de A K P Genel Başkanı öyle söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı o konulara girmez. Girmez çünkü <laughs> işi değil. Girmemesi lazım. A K P Genel Başkanı diyor ya da neydi o Abdullah Güler var ya, dünyanın bir numaralı demagogu. O anlatıyor şimdi tabii abi. O sadece anlatıyor. O dinlemeyi sevmiyor. <laughs> Şimdi diyor ki yirmi dokuz bin oy farkı vardı diyor. Birden diyor bu oy farkı yüzde on üç bine düştü. on üç bine kadar düştü diyor. on altı bin fark diyor. Bu diyor sadece sandıkların yüzde onu sayıldığı halde diyor bu kadar fark. Yüzde yüzü sayılsaydı diyor fark demek ki diyor yüz altmış bin biz Binali Bey önde olacaktı diyor. Abi ölür müsün kalır mısın? Ölür müsün kalır mısın? Bu dediği fark birincisi. Birincisi. Yüzde on yani fark. Geçersiz oylar sayıldığında ortaya çıkan fark on altı bin ona çıkmışsa on bir bin de Ekrem İmamoğlu'na çıkmış. Yanlışlık, eksik yazım. Fakat bu önemli değil. Ben size onu kendi örneğimle anlatacağım. Bir sandıkta on bin tane elma var.
Efendim kontrolden geçiyor, kalite kontrolden geçiyor. beş yüzü çürüye ayrılıyor. beş yüzü çürüye ayrılıyor. Elmaları getiren çiftçi itiraz ediyor. Ya olur mu kardeşim diyor ya. beş yüz tane çürük diyor. İmkansız diyor, bunları bir daha sayalım diyor. Yeniden sayalım diyorlar. Yeniden sayıyorlar çürükleri. Çürüklerin içinde eh diyelim ki elli tane de yüzde on evet elli tane elmanın daha sağlam olduğu anlaşılıyor. Ama dört yüz ellisi çürük yine yani. elli tane sağlam olduğu sayılır. Kabul edilince bu sefer elmaları getiren çiftçi feveran ediyor. Efendim diyor, ben diyor size diyor bir milyon tane elma verdim diyor. Bu elmaların diyor hepsini bir daha sayacağız diyor. Yeniden sayacağız. Neden sayacağız? E, çürük değil ki onlar. Onlar zaten sağlam elma. Sen sağlamlığını kabul etmişsin, ben de sağlamlığını kabul etmişim. Senin itirazın çürük elmalarıydı. Şimdi sen bana diyorsun ki sa- sağlam elmaları bir daha say. Ya ben sağlam elmaları bir daha neden sayayım ki? Ha sen bana ayrıca bu bir milyon tane çürük elmanın dışında, yani geçersiz, pardon beş yüz tane geçersiz elmanın dışında başka bir beş yüz tane başka bir yere koymuşsak onlar da geçersiz çürük diye ıskartaya atmışsak söyle onları da sayalım diyor kontrol, kalite kontrol. Hayır diyor öteki. <laughs> Çiftçi kabul etmiyor elmaların sahibi. Onları da sayın diyor. Bak sadece diyor beş yüz tane çürük elmada diyor elli tane diyor sağlam çıktı diyor. bir milyonu bir daha sayarsanız diyor oho. Şimdi canlarım benim, bu mantıkla ne siyaset yapılır ne hukuk anlaşılır. Bu bir rezilliktir. Yani sağlam elmayı bir daha sağlam mı diye say. Sağlam elma. Evet baştan ben de kabul ettim elmanın sağlam olduğunu. Ama bir daha sayalım sağlam elmaları. Çürük elmaları sayalım dersen normaldir. Hiç sakıncası yok. İnsanın gözünden kaçmış. Ne yapalım? Kaçmış kaçmış abi. Ama sağlam elma abi. Sağlam elmaları bir daha nasıl sayarsın ya? İşte A K P'nin dediği bu. A K P'nin bütün oyları saysaydık. Bir de Ahmet Hakan da diyor ki şeye e, Ekrem İmamoğlu'na. E siz de bir daha saydırsaydınız diyor bütün oyları. Ne olurdu sanki diyor. <laughs> Sanırsınız ki, sanırsınız ki kanuna karşı kabadayılık yapıldığı zaman kanun peki abi diyecek. Ya Ahmet, Ekrem İmamoğlu istediği kadar oyların tamamını sayalım desin. Karşı tarafta itiraz eden etmiş itirazını. Yüksek Seçim Kurulu da almış önüne bir tane kanunları var. Kanunlara göre demiş ki kardeşim bu seçimler şöyle şöyle oldu. Burada burada bu bu çıktı. Bütün oyların sayılması imkansız, gerek yok. Çünkü böyle bir kanun böyle bir şeye izin vermiyor demiş. Ama İmamoğlu buna rağmen yiğitlik olsun diye diyecekmiş ki bir daha sayalım lan. <laughs> Ya ah Ahmet Hakan, ah Ahmet Hakan, ah ah.
İşte A K P, A K P düşüşe geçti ya. Ahmet sen de savunmaya başlayınca A K P'yi bir ara o A K P'ye iyi çakıyordun. Of, çakıyordun A K P'yi canım şimdi. Hepimiz biliyoruz bunu. Arada gönlünü de alıyordun ama daha ziyade çakıyordun. Son dönemlerde son bir yıldır maşallah tamamen A K P'ye destekçi oldun. Ama Ahmet işler böyle yürümüyor. Bak zaten bir sürü pelikancı var. Bir de sen şimdi <laughs> ne kancı çıktın bilmiyorum. Ama bak Ahmet. Halk Ekranı diye bir televizyon YouTube kanalı var. Orada bir zarif hanımefendi bir yurttaşımıza, Fazilet Partili bir yurttaşımıza soru sormak istiyor. Bak o Fazilet Partili yurttaş, eski Fazilet Partili yurttaş, bak neler demiş. Hep beraber izleyelim canlarım benim.
Ablacığım ben ağzımı çok bozarım.
Neden?
Ben ağzımı çok bozarım.
Neye sinirleniyorsunuz? Kime sinirleniyorsunuz?
Ben AK Parti'ye sinirlenirim. Onun için gerek yok, size olmasın yani olan.
Biz, bir şey olmaz bize.
Şimdi bakın, bu ülkede adalet demokrasi olduğuna inansanız, bu ülkede bunların namuslu olduğuna inansanız, bunların dindar olduğuna inansanız bu olaylar olmaz. Bunlar dinli, dinci değil, dinsiz kafir. Kul hakkı yenmez. Kul hakkının en büyüğünü yerler. Hırsızlığın en büyüğünü yaparlar. P K K'nın yanında gezerler ama vatandaşı suçlarlar. Başka diğer partileri suçlarlar. Ben emrimde hayatımda sol partiye oy vermedim. elli bir yaşındayım. Ama ben bunların sayesinde sol partiye oy verdim. Doğruyu bulmuşum. Bakın, doğruyu bulmuşum.
Evet.
Ben faziletçiydim. Fazilete oy veriyordum. Saadet Partisi'ne yani. Ama ben şimdi sola veriyorum.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu'na veriyorum. Adam gibi adam olduğu için veriyorum. Dürüst olduğu için veriyorum. Her söylediğinin arkasında olduğunu, insanları bölüştürmediği için veriyorum.
Çok teşekkür ederiz abicim.
Bugün Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan bu ülkenin değerlerini çaldı, değerlerini. Bakın şurada cami var. Şu camiler şeytan yuvası oldu, şeytan. Bugün bana dini öğretmesi gereken hoca dinsizliği öğretiyor. Ama biz buna karşı gelmiyoruz. Cuma'nın hutbesi farz, Cuma'nın hutbesinde hoca bana sahtekarlığı öğretiyor. Benim vergilerimle maaş alan hoca. Ben bunlara karşıyım kardeşim, karşıyım. Senin görüşün, Alevi olursun, Kürt olursun, Laz olursun, Çerkez olursun, ne olursan ol. Senin insanlığın beni ilgilendiriyor. Sen insan olmadıktan sonra ne olursan ol beni bağlamıyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Biz Tayyip Erdoğan'ın ne olduğunu biliyoruz.
Şimdi adam hakikaten öfkeli. Adam hakikaten öfkeli ve belli ki belli ki İslam entelektüellerinden de biri, boş değil adam yani. Boş değil. Okumuş, kafası çalışan birisi. Neler söylediğini duydunuz mu? <laughs> <laughs> Neler söylediğimi duydunuz mu? Ya adam o kadar güzel konuşuyor ki ben kıskandım. Yani yolda izde bir yerde görsem keşke benim konuğum olsa, sürekli her gün onu konuştursam. Abi süper ya. Çok etkileyici. Ben çok etkilendim. Hayır biliyorum söylediklerinin, A K P ile ilgili söylediklerinin hepsinin doğru olduğunu zaten kabul ediyorum. Kabul ettiğim için de daha çok etkilendim. Canlarım benim. Şimdi bir başka fotoğrafa, fotoğraf değil pardon, görüntüye gelelim şimdi. Bir görüntü daha. Ya bu A K P'liler var ya, bu A K P'liler şeytana pabucunu ters giydirir. Bu A K P'liler şeytanı affedersiniz yaparlar. Sonra bir şişenin içine tıparlar, kapatırlar. Şöyle mantarla. Şeytan kırk sene sonra der ki ulan kırk sene önce bu A K P'liler beni şah yapmıştı der. <laughs> kırk sene sonra aklı başına gelir. Şeytanın bile. Gördünüz mü canlarım? Şimdi A K P heyeti, Binali Yıldırım'ın heyeti evine misafirliğe gideceği aileye, biliyorsunuz biz Müslümanlar, yani onlara göre, bana göre öyle bir şey yok. Hayır hayır, Müslüman dedim. Ne demek yani? Masa, bugün günümüzdeki masada yemek yenir. Yemek masada yenir. Neden? Çünkü mikroplar yere çöker abi. Evvelden masa mı varmış, sandalye mi varmış, evlerin içine koyacak yer mi varmış? Ama şimdi öyle değil. Şimdi yemek masada yenir. Ayrı tabaklarda yenir. Ama abi Müslümanları, Müslümanları ikna edecek ya Binali'ciğim benim. Talimat verdi diyor çocuk arkadaşlarına. Aman diyor sofrayı yere kursunlar, bağdaş kurup yiyeceğiz diyor. <laughs> e yani fakir Müslümanı yemeğini yerde yer abi, bağdaş kurar. Bir tencereye de banar şöyle ekmeği hoppala hoppala atar aşağıya. Çatal, bıçak, günah abi, zinhar günah. Çünkü çatalı normal şartlarda sol ele tut. Olmaz abi. Çatal ne demek ya? Çatal yok öyle bir şey abi. Kaşık bile tahta kaşık kullanılır abiciğim. İslam dininde. <laughs> Ya gülmeyin vallahi böyle. Bunlar ya, ya bu sahtekar bunlar hepsi ya. Ya adam söyledi az önce işte ya. Şeytan bunlar diye. Şimdi gördünüz değil mi? Gördünüz. Abi yer sofrası kurulmuş. Yemek masası duvara. <laughs> Duvarda bekliyor. Unutmuş ev sahibi. Talimatı almış, sofrayı yere kurmuş ama masayı çıkarmayı unutmuş. Kameraman da farkında değil, masayla beraber işi götürmüş yer sofrasını. E Binali'cim de farkında değil, masayı görmemiş orada.
Karnı acıkmış yemeklere bakmaktan, yer sofrasına bakmaktan kimse masayı fark etmemiş. Ama biz yemeyiz be abi. Biz yemeyiz. Bir evde masa varsa, yemek masası varsa o evde demek ki yemek masada yeniyor abi. Yoksa o masanın orada ne işi var? Ama neden yer sofrası kurdurup da bizi keriz yerine koyuyorsun? Tabii bizi koyamıyorsun aslında da. Ama zavallı inanan gariban Müslümanları aldatıyorsun. Bak biz yerde bağdaş kurduk, yemek yiyoruz. <laughs> Ulan köfteorlar sizi. <laughs> Ulan köfteorlar sizi. Şimdi bitmedi daha. Durun, bitmedi daha. Biliyorsunuz İstanbul seçimlerini öyle deniyor ki büyük ihtimalle de öyle, ben de inanıyorum. H D P'li seçmenler belirledi İstanbul seçimlerinin kaderini. H D P'li seçmenler çok büyük ihtimalle sandığa gidenlerin hemen tamamı Ekrem İmamoğlu lehine oy verdiler. Neden? E abi Millet İttifakı, şey, Cumhur İttifakı'nın bir tanesi M H P. M H P. <laughs> Adamlar Kürt dendiğinde tüyleri ürperiyor. Berbere gittiklerinde saçları eğer dikilmemişse, kesilmekte zorlanıyorsa berber abi Kürt diyor. M H P'lilerin saçlar rak yukarı, berber hemen makası vuruveriyor. O kadar Kürtlerden nefret ediyorlar M H P'liler. Onun için H D P'liler pek çoğu Kürt olmasa da ırkçılıkları yüzünden Kürt yurttaşlarımızı aşağıladıkları nedeniyle M H P'nin yer aldığı o ittifakın adayına oy vermediler. Şimdi, şimdi Cumhur İttifakı işi o kadar götürdü ki geçen sene ÖCALAN asılsın diye ip atan, ip atan Devlet BAHÇELİ şimdi neredeyse birkaç gün sonra büyük ihtimalle vallahi ÖCALAN dışarıda da geçse olur diyecek. Ya da eve çıkarın, ev izni yapsın da diyebilir. Baktılar seçimlere kadar H D P'leri ikna edemediler. Çünkü onlara göre a, a, APO verin oylarınızı diyecek. Bütün H D P'liler gidip oylarını Binali Yıldırım'a verecekler. Yok öyle bir şey tabii ki. Yok öyle bir şey. Öyle bir vicdansızlık olmaz. H D P'li seçmen entelektüel seçmendir. Öyle bir vicdansızlık zaten yapmaz ama bunlar öyle sanıyorlar. Ya Devlet BAHÇELİ bile birden Öcalancı kesildi ya başımıza. <laughs> Bakın şimdi şunu da dinleyin. Biraz sonra, hemen birkaç saniye sonra izleyeceğiniz arkadaş ismi Burhanettin Duran'dır. Sabah gazetesi yazarlarındandır. Yani Havuz Medyası ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanlarından biridir. Bakın Öcalan'dan söz ederken ne diyor?
H D P içerisinde e, sanıyorum işte Sayın Öcalan'ın son açıklaması bu Suriye'deki e, Y P G'nin tavrı ile ilgili, Türkiye'nin hassasiyetlerine dikkat edilmesi gerektiği ile ilgili açıklaması bir tür bir iç
Kimmiş efendim? Sayın Öcalan'mış. E yakında çok büyük ihtimalle M H P Genel Başkanı, M H P Genel Başkan Yardımcısı bir profesör var. Unutuyorum adını zaman zaman. Çok küfreden bir tane var ya, iri yarı bir adam. Arkadaş. O da Sayın ÖCALAN diyebilirler. Büyük ihtimalle. Seçime biraz daha yaklaştıkça. Ama bir şey dikkatimi çekiyor günlerdir. BAHÇELİ yok. <laughs> Samsun'a gitti. Bu arada Meral Akşener. Meral. Bana göre siyasi hayatının en büyük hatalarından birini yaptın. Oraya gidecektin ve hakikaten sen gideceğin için baştan daha gelmeyeceğim diyen BAHÇELİ gitmeyecekti. BAHÇELİ ile H D P'yi dışarıda Atatürk'ün Samsun'a ayak basışının yüzüncü yıl dönümü konusunda aynı şeyleri düşündüklerini iddia edecektin. Ama bir şey daha oldu bu arada. H D P Genel Başkanlığı'ndan eş, eş, eş başkanlık bir açıklama yaptı. Davetli olsaydık giderdik dedi. Giderler miydi? Kesin giderlerdi. Kesin giderlerdi, inanıyorum. Ya bir de H D P'ye davet etseydiler, gitseydi Meral, halin ne olacaktı? Ama sen şu anda H D P ile yan yana kaldın. Devlet BAHÇELİ ne yaptı? Atatürk'ü sevenlerin, Atatürk'e değer verenlerin arasına gitti oturdu. Ah Meral ah. Seni çok sevdiğimi biliyorsun be canım kardeşim. Ama liderlik zor Meral. Liderlik çok zor Meral'cim. Neyse canlarım benim. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Öğlen saat on ikide görüşmek üzere. Sevgiler.